Sevgili öğrenciler, Sözcükte Yapı Ekler testinin birinci sorusuyla başlıyoruz. Soru kökümüzde numaralanmış cümlelerin hangilerindeki altı çizili ekler sözcüğe aitlik, sahiplik anlamı katmaktadır? Arkadaşlar, aitlik, sahiplik anlamı aslında biz aitlik, iyelik eki diye de siz bunu biliyorsunuz. İyelik ekleri. Biliyorsunuz iyelik ekleri arkadaşlar özellikle önüne kişi zamirleri getirerek benim evim dediğimizde, bakın bunları getirdiğimizde şuradaki ekler bizim iyelik, aitlik eklerimizdir. Benim evim, senin evin, onun evi, bizim evimiz, sizin eviniz, onların evleri şeklinde getirdiğimizde baştaki şahısların işte hangisine ait olduğunu bildirir. Buradaki im eki birinci tekil şahsa aitliği tabii ki bildiriyor. Gelelim cümlelerimize. Birinci cümlemizde kitabın ikinci sayfasında bir takım pratik bilgiler var. Şimdi arkadaşlar kitabın ikinci sayfası, aslında burası kitabın sayfası dediğimizde bir belirtili ad tamlamasıdır. Belirtili ad tamlamasındaki ın tamlayan ekidir. Yani diğer bir ismiyle ilgi eki diyebiliyoruz biz bunu. Dolayısıyla altı çizili eklere bakıyoruz tabii ki. Buradaki altı çizili ekimiz tamlayan yani ilgi eki. İkinci cümleye geldiğimizde burada sözün büyüsü devreye giriyor demiş. Bakın yine aynı şekilde sözün büyüsü bir belirtili ad tamlaması. Sözün sözcüğün üzerindeki ın ekimiz bizim yine tamlayan ekimizdir arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yani diğer adıyla ilgi ekidir. Dilin değil aklın yönlendirsin duygularını. Üçüncü cümlemizde dikkat ederseniz başına şahıs zamirlerinden birini getirdiğimizde senin aklın yönlendirsin duygularını. Buradaki arkadaşlar ikinci şahsa aitlik bildiren bir iyelik eki burada mevcut. Yani diğer adıyla aitlik ekimiz. Dördüncü cümlemize geldiğimizde aklın yolu birdir derken ne kadar doğru söylemişler. Arkadaşlar aklın yolu derken yine şurada bir belirtili ad tamlaması kurmuş ve yine buradaki ekimiz bizim tamlayan yani ilgi ekimizdir. Burada da arkadaşlar iyelik eki yok. Beşinci cümlemizde ise olaylara bakışındır seni asıl yönlendiren. Bakın burada senin bakışın dediğimizde yine burada bir iyelik ekini tespit ediyoruz arkadaşlar. Ya da diğer adıyla aitlik. Dikkat ederseniz senin bakışın ve şurada da senin aklın şeklinde gelmiş. Yani 3 ve 5 numaralı cümlelerimizde iyelik eki almış sözcüklerimiz mevcuttur. O zaman arkadaşlar biz seçeneklere baktığımızda doğru cevabımızın D seçeneği olduğunu tespit ediyoruz.